Merhaba arkadaşlar. Spor Toto on birinci hafta tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Kayserispor evinde Rizespor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kayserispor oynadığı en son karşılaşmada Ankaragücü'ne üç sıfır mağlup olmuş. Başakşehir'le golsüz berabere kalmıştı. Beşiktaş'ı iki bir kaybetmiş. Gaziantep evinde iki sıfır yenip deplasmanda Antalyaspor'la bir bir berabere kalmıştı. Rizespor'un form durumuna baktığımızda Samsunspor'u bir sıfır yenip deplasmanda Fenerbahçe'ye beş sıfır kaybetmişti. Evinde Sivasspor'la bir bir berabere kalıp Konyaspor'u iki bir, Karagümrük'ü ise bir sıfır mağlup etmişti Rizespor. Kayserispor'la Rizespor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Gaziantep evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Gaziantep oynadığı en son karşılaşmada deplasmanda Başakşehir'e iki sıfır kaybetmiş. Samsunspor'u iki bir, İstanbulspor'u iki sıfır yenmişti. Kayserispor'u iki sıfır, Galatasaray ise üç sıfır mağlup olmuştu Gaziantep. Antalyaspor'un form durumuna baktığımızda Galatasaray iki sıfır mağlup olmuş, İstanbulspor'u iki bir, Samsunspor'u iki sıfır yenmişti. Fenerbahçe'ye üç iki kaybetmiş, Kayserispor'la ise bir bir berabere kalmıştı Antalyaspor. Gaziantep'le Antalyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Konyaspor evinde Pendikspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Konyaspor oynadığı en son karşılaşmada Hatayspor'a üç bir, Beşiktaş'a iki sıfır mağlup olmuş. Deplasmanda Ankaragücü'yle bir bir berabere kalmış. Evinde Rizespor iki bir kaybedip Gençler Birliği'ni ise iki sıfır evinde mağlup etmişti Konyaspor. Pendikspor'un form durumuna baktığımızda Sivasspor'u üç iki, Trabzonspor iki bir kaybetmiş. Pendikspor Karagümrük karşılaşması bir birlik beraberlikle sonuçlanmış. Adana Demirspor'a üç sıfır kaybedip Pendikspor evinde ise Alanyaspor'la bir bir berabere kalmıştı. Konyaspor'la Pendikspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Galatasaray evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadığı en son karşılaşmada Antalyaspor'u iki sıfır, Manchester United'ı üç iki, Ankaragücü'nü iki bir, İstanbulspor'u bir sıfır, Başakşehir'i ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda İstanbulspor'u iki sıfır yenmiş, Lugano'yu üç iki kaybetmişti. Konyaspor'u iki sıfır, Kayserispor'u iki bir yenip Adana Demirspor'u ise dört iki mağlup olmuştu Beşiktaş. Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Sivasspor evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Sivasspor oynadığı en son karşılaşmada Pendikspor üç iki yenmiş, Hatayspor'la sıfır sıfır, Rizespor'la bir bir berabere kalmıştı. Ankaragücü'nü üç bir kaybedip Çorumspor'u ise iki bir mağlup etmişti Sivasspor. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda Fenerbahçe iki sıfır mağlup olmuş, Karagümrük'ü üç iki, Adana Demirspor iki bir yenmiş, Alanyaspor'la üç üç berabere kalıp Trabzonspor'a beş bir kaybetmişti Kasımpaşa.
Sivasspor'la Kasımpaşa arasında oynayacak olan karşılaşma ilgili tahminim bir iki çifte şans. İstanbulspor evinde Ankara Gücü'nü ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İstanbulspor oynadığı en son karşılaşmada Beşiktaş'a iki sıfır, Antalyaspor'a iki bir, Galatasaray'a bir sıfır, Gaziantep'e iki sıfır, Başakşehir'e ise iki sıfırlık skorlarla mağlup olmuştu. Ankaragücü'nün form durumuna baktığımızda Kayserispor üç sıfır yenip Galatasaray iki bir kaybetmişti. Konyaspor'la bir bir berabere kalmış. Sivasspor üç bir yenip Fenerbahçe ise bir sıfır mağlup olmuştu Ankaragücü. İstanbulspor'la Ankaragücü arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Fenerbahçe evinde Hatayspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fenerbahçe oynadığı en son karşılaşmada Kasımpaşa iki sıfır, Tırnava'yı iki bir, Rizespor'u beş sıfır, Başakşehir'i dört sıfır, Alanyaspor'u ise bir sıfır mağlup etmişti. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda Konyaspor'u üç bir yenip Sivasspor'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. Trabzonspor'u üç iki, Sakaryaspor'u iki sıfır yenmiş, Karagümrük'le ise deplasmanda sıfır sıfır golsüz berabere kalmıştı Hatayspor. Fenerbahçe ile Hatayspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Samsunspor evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Samsunspor Rizespor'a bir sıfır, Gaziantep'e iki bir, Antalyaspor'a iki sıfır, Galatasaray dört iki mağlup olmuş, Giresunspor ise altı bir yenmişti. Başakşehir'in form durumuna baktığımızda Ümraniyespor iki bir kaybedip Gaziantep iki sıfır yenmişti. Kayserispor'la golsüz berabere kalmış, Fenerbahçe'ye dört sıfır, Galatasaray ise iki bir mağlup olmuştu Başakşehir. Samsunspor'la Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Karagümrük evinde Adana Demirspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Karagümrük oynadığı en son karşılaşmada Alanyaspor iki bir, Kasımpaşa üç iki kaybetmişti. Pendikspor'la bir bir, Hatayspor'la sıfır sıfır berabere kalmış. Rizespor ise bir sıfır mağlup olmuştu deplasmanda. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda Trabzonspor'u bir sıfır, Alanyaspor'u dört sıfır, Beşiktaş'ı dört iki, Pendikspor'u üç sıfırlık skorlarla yenip Kasımpaşa iki bir kaybetmişti Adana Demirspor. Karagümrük'le Adana Demirspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Trabzonspor evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Trabzonspor oynadığı en son karşılaşmada Adana Demirspor'a bir sıfır kaybetmiş. Pendikspor'u iki bir, Beşiktaş'ı üç sıfır, Kasımpaşa'yı beş bir yenip Hatayspor'a üç iki mağlup olmuştu. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda Karagümrük'ü iki bir yenmiş, Adana Demirspor'a dört sıfır, Fenerbahçe'ye bir sıfır mağlup olmuş, Kasımpaşa ile üç üç, Pendikspor'la ise bir bir berabere kalmıştı Alanyaspor. Trabzonspor'la Alanyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Wolfsburg evinde Bayer Leverkusen'i konuk ediyor Almanya Bundesliga'da. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Wolfsburg oynadığı en son karşılaşmada Stuttgart'a üç bir kaybetmişti. Eintracht Frankfurt'u iki sıfır, Union Berlin'i iki bir yenmiş, Dortmund'a bir sıfır, Hoffenheim'e ise üç bir mağlup olmuştu.
Bayer Leverkusen'in form durumuna baktığımızda Köln'ü üç sıfır, Molde'yi iki bir, Mainz'ı üç sıfır, Heidenheim'ı dört bir, Häcken'i ise dört sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Bayer Leverkusen. Wolfsburg'la Bayer Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim sıfır iki çifte şans. İngiltere Premier Lig'de Chelsea evinde Arsenal'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Chelsea oynadığı en son karşılaşmada Burnley'i dört bir, Fulham'ı iki sıfır, Brighton'ı bir sıfır yenmiş, Aston Villa'yı bir sıfır kaybedip Bournemouth'la golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı. Arsenal'ın form durumuna baktığımızda City'yi bir sıfır, Bournemouth'u dört sıfır, Brentford'u bir sıfır yenmiş, Lens'e iki bir kaybedip Tottenham'la iki iki berabere kalmıştı Arsenal. Chelsea ile Arsenal arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. İspanya La Liga'da Sevilla evinde Real Madrid'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Sevilla oynadığı en son karşılaşmada Rayo Vallecano ile ve P S V ile iki iki berabere kalmıştı. Barcelona'ya bir sıfır kaybedip Almeria'yı beş bir yenmiş, Osasuna ile ise golsüz berabere kalmıştı. Real Madrid'in form durumuna baktığımızda Osasuna'yı dört sıfır, Napoli'yi üç iki, Girona'yı üç sıfır, Las Palmas'ı iki sıfır yenmiş, Atletico Madrid'e üç bir kaybetmişti Real Madrid. Sevilla ile Real Madrid arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim sıfır iki çifte şans. Barcelona evinde Atletik Bilbao'yu konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Barcelona Granada ile son karşılaşmasında iki iki berabere kalmış. Porto'yu bir sıfır, Sevilla'yı bir sıfır, Celta Vigo'yu üç iki yenip Mallorca ile deplasmanda iki iki berabere kalmıştı. Atletik Bilbao'nun form durumuna baktığımızda Almeria'yı üç sıfır, Alaves'i iki sıfır, Cadiz'i üç sıfır yenmiş, Getafe ile iki iki berabere kalıp Real Sociedad'a üç sıfır deplasmanda mağlup olmuştu Atletico Bilbao. Barcelona ile Atletik Bilbao arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. İtalya Serie A'da Milan evinde Juventus'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Milan oynadığı en son karşılaşmada Genoa'yı bir sıfır, Lazio'yu iki sıfır, Cagliari'yi üç bir, Verona'yı bir sıfır yenmiş, Dortmund'la golsüz berabere kalmıştı. Juventus'un form durumuna baktığımızda Torino'yu iki sıfır, Lecce'yi bir sıfır, Lazio'yu üç bir yenmiş, Sassuolo'yu dört iki kaybedip Atalanta ile ise golsüz berabere kalmıştı Juventus. Milan'la Juventus arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük iddaa sağlam taktikleri Soccer X yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça